Bir yolcuyla başlayıp 100 trilyon yolcuyla devam eden bir yol hikayemiz var size. Yol boyunca sayısız kavşak ve her yeni kavşakta hem yol hem de yolcu sayısının iki kat artarak devam ettiği bir yolculuk hikayesi. Birinci kavşak iki yön iki yolcu. İkinci kavşak dört yön dört yolcu. Üçüncü kavşak 8 yön 8 yolcu gibi. Ömür boyu süren bu yolculukta ilk yolcu bir süre sonra kendisine eşlik eden ikinci bir yolcuyla birlikte iki yönlü bir yol kavşağına ulaşırlar. Bu yolların önemli bir özelliği var. Yolların her biri yolculardan sadece birine özeldir. Yanlış yola girilmesi mutlak ölüm getirmektedir. Ancak her nasıl oluyorsa yolcular şaşırmadan kendilerine özel olan yolu tercih etmeyi başarıyor ve yollarına devam ediyorlar. Kısa bir zaman sonra yolda kendilerine yeni katılanlarla beraber yolcu sayısı 4'e çıkıyor ve dört yönlü bir kavşakta buluşuyorlar. Bu kavşakta da her bir yol yine sadece bir yolcuya özeldir. Burada yapılacak bir yanlışlık mutlak ölümle sonuçlanacaktır. Ancak korkulan olmaz. Her bir yolcu şaşırmadan kendisine özel yolu tercih etmeyi tekrar başarır. Ardı sıra gelen kavşaklarda yolcular ve yollar 8, 16, 32, 64, 128 olarak artacak ve en son kavşakta 100 trilyonuncu yolcuyla yollarına devam edecekler. Ne var ki yollar ve yolcular arttıkça yolcuların doğru yolu bulma ihtimali imkansız denecek bir tablo çıkarır karşımıza. İşte küçük bir hesap. İlk kavşakta iki yol iki yolcu bulunduğuna göre her birinin kendisine özel yolu bulma ihtimali birinci yolcu için 1/2, ikinci yolcu için de 1/2 olacağından ikisinin doğru yolu bulma ihtimali 1/2 çarpı 1/2 eşittir 1/4'tür. İkinci kavşakta 4 yol 4 yolcu bulunur. Her birinin ayrı ayrı doğru yolu bulabilme ihtimali 1/4'tür. 4 yolcudan 4'ünün de doğru yolu bulma ihtimali 256'da 1 ihtimaldir. Üçüncü kavşakta 8 yol 8 yolcu olduğuna göre ihtimali hesaplayın, görülecektir ki daha işin başında insanı aciz bırakan bir imkansızlıkla karşı karşıya geliriz.
Şu ana kadar anlatılanların mümkün olabileceğini herhalde hiç kimse iddia edemez. Ne var ki anlatılanlardan binlerce kat daha mükemmel ve hatasız bir seyrin her birimizin vücudunda var olduğunu, milyarlarca insan ve sayısını tahmin edemeyeceğimiz kadar bitki ve hayvanda sürüp devam ettiğini biraz sonra aktaracağımız yeni bir hikayeyle anlamaya çalışacağız. Ve bizim hikayemiz. Tek bir hücreyle başlar. Adına zigot denilen, yarısı anneden, diğer yarısı babadan gelen yumurta ve sperm adlı yarım hücrelerin birleşmesiyle meydana gelen hücreden bahsediyoruz. Her insanın ilk hücresi olan zigot hücresinin çekirdeğinde çok önemli bir madde bulunur. Kromozom adlı paketçikler. İnsan zigotunda bu paketçiklerden 46 adet bulunur. Bu paketçiklerin içinde de esrarengiz bir madde vardır. DNA adlı dev moleküller. Aslında kromozomlar DNA'lardan dolayı önem kazanmaktadırlar. DNA'ları bilgi içeren bir kitap olarak kabul edersek, kromozomlar bu kitapların cildi olmaktan öteye bir anlam ifade etmezler. Kromozomları DNA'lara birer kılıf, birer ambalaj olarak da kabul edebiliriz. Dişi ve erkek bütün insanların tüm hücrelerinde 46 kromozom bulunur. İnsan sperm ve yumurta hücreleri ise 23'er kromozom bulundurur. Bu sebeple kendilerine yarım hücre diyoruz. Bu iki yarım hücrenin birleşmesiyle meydana gelen ilk hücreye zigot denildiğini biliyorsunuz. Zigot bölünmeden önce çekirdeğindeki kromozomlar, yani DNA içeren paketçikler eksiksiz ve aksaksız bir şekilde eşlenerek birer kopyalarını yaparlar. Kromozom sayısı iki katına, yani 92'ye çıkar. Birbirlerinin kopyası olan kromozomlar birbirlerinden ayrılarak hücrenin kutuplarına doğru çekilirler. Ardından hücre ortadan ikiye bölünür. Meydana gelen iki yeni hücrenin birbirlerinden hiçbir farkı yoktur. İkisinde de tamamen aynı sayıda ve dizilişte kromozomlar bulunur. Bir süre sonra 46 kromozomlu bu iki hücrede kromozomlar tekrar birer kopyalarını yaparlar. 92 kromozomlu hücreler meydana gelir. Ardından hücreler bölünür. Hücre sayısı 4'e çıkar. Kromozom sayısı ise her defasında 46 olarak sabit kalmaktadır. Bu işlem sürüp giderken hücre sayısı 8, 16, 32, 64, 128, 256 olarak artmaya devam eder. Ta ki 100 trilyon hücre meydana gelinceye kadar.
Bundan sonra olacaklara geçmeden önce biraz duralım ve her hücrede bulunan kromozomları, özellikle de DNA'ları tanımaya çalışalım. DNA'lar canlılardaki en büyük moleküllerdir. Adenin, timin, guanin, sitozin adlı kendilerinden çok daha küçük moleküllerden meydana gelmiştir. Adenin, timin, guanin, sitozin moleküllerinin 46 DNA'daki toplam sayısı 3 milyar adettir. Adenin, timin, guanin, sitozin molekülleri hayatın alfabesi olarak kabul edilir ve gerçekten de tam anlamıyla bir alfabedir. Hücrede olup biten her şey bu 4 harfli alfabe ile ifade edilir. 29 harfli alfabemizle nasıl ki milyonlarca kelime türetiliyor, kütüphaneler dolusu kitap yazılıyorsa, hayat alfabesinin 4 harfinin çeşitli sayı ve sırada bir araya gelmesiyle her insan hücresinde 3 milyar harf tutarında DNA'lar meydana gelmiştir. Bu kadar harf her biri 20 bin sayfa tutarında 46 ciltlik dev bir ansiklopediye tekabül eder. Örneğin beta-globinin yapımından sorumlu olan gen yaklaşık 2000 harf kapsamaktadır. Her harfin sırası ve yeri o kadar önemlidir ki bir tek harfin eksik, fazla olması veya bir tekinin yerinin değişmesi halinde ihtiyacımız olan hemoglobin yapılamayacak, yapılsa bile bir işe yaramayacaktır. Hemoglobin olmadan bir tek saniye bile yaşayamayacağımız dikkate alınırsa, 3 milyar harfli DNA'mızın üzerindeki her harfin çeşidi ve sırasının ne kadar önemli olduğu açıkça görülecektir. Kısacası bir insanın saç şeklinden ten rengine, kirpiklerinden göz kapaklarına, kemik yapısından kulak yapısına kadar bütün organlarımız ve özelliklerimiz ile ilgili bilgi, 4 harfli bir alfabe ile DNA'da yazılıdır. Şekilde mavi göz ile ilgili şifrenin küçük bir bölümünü görüyorsunuz. Aynı şifreyi taşıyan her insan mavi gözlü olur. Hakeza aynı durum diğer özelliklerimiz için de geçerlidir. Konumuzun iyi anlaşılması için ihtiyacımız olan önemli bir bilgi daha vardır. O da vücudumuzu meydana getiren 100 trilyon hücrenin tamamında DNA'daki bilgilerin eksiksiz olarak bulunduğu gerçeğidir. Yani bir göz hücresinde DNA göz geninin yanı sıra diğer bütün genler, kulak, burun, kalp, mide, böbrek, kol, bacak, dil, diş, parmak, tırnak vesaire. Hakeza her bir kulak hücresinde kulak DNA geninin yanı sıra diğer bütün genler eksiksiz olarak bulunur. Tek bir hücreden yani zigottan başlayarak 100 trilyon hücreye kadar uzanan çoğalma sürecinde ilk 2000 hücreden sonra meydana gelen olaylar çok önemli gelişmelerin başlangıcı olarak dikkatimizi çeker. 2000 hücrenin tamamında da bütün organlarımızın ve karakterlerimizin oluşumundan sorumlu DNA bölümleri yani genler olduğunu unutmayalım. Tam bu esnada yani hücrelerin çoğalarak 2000 hücreye ulaştığı sırada hayret edilecek bir bilgelikte bir iş bölümü başlar.
Bu 2000 hücrenin her biri sadece bir organımızın yapımını üstlenerek kendilerinden çoğalan hücrelerle sadece ilgili oldukları organı oluştururlar. Oysa her hücre aslında bütün organların DNA genlerini taşıyor. Her biri tüm organları yapabilecek DNA bilgisine sahiptir. Mesela gözün yapımını üstlenen hücre diğer tüm organları da yapabilir. Beynin yapımını üstlenen hücre diğer tüm organları da yapabilir. Hal böyleyken her bir hücrenin sadece bir organın yapımını üstlenmesi, hiçbir organa birden fazla talipli hücrenin olmaması, ayrıca hiçbir organımızın unutulmaması olağanüstü bir dikkat ve hayret uyandırmaktadır.